Oy, adamla ping var. Ondan baksana. Ya oğlum niye böyle bir ping var anlamadım ki. Yine geç kaldım. Tünaydın. Hoş geldin tekrar. Şu lobiden uçak alanındayken atlama yerine geleyim diyene kadar telefona bakıyorum. Sonracığıma böyle geç kalıyorum. Ama atlayanlar da olmuştur. Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Şivay şivay. Sesinizi alıyorum beyefendi. Acaba hadi. Allah Allah. Allah'ım Allah'ım. Kardeşim. Şunu alırım ama. Şuradan. Oy. Sen bir yan bakayım. Sen bir yan. Şuradan ben bir kurtulayım. Bomba çekti delikanlı. Geçiş yollarını kapatalım. Senin kadar bilmiyoruz. Sağdan soldan yemeyelim. Mantık oyunu. Bu kadar. Allah. Gel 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 gel. Hadi. Yemez daha. Öteki altta.
Kanka altta mısın? Şurada mı? Oy! Adamla ping var. Ondan baksana. Ondan dolayı sesler gitti. Şöyle bir yapayım. Rahat geçelim. Bomba. Alalım. Var mı açış hocam? Şurayı kapatalım bir. Allah Allah, açılmamış. Yazık oldu. Ya dışarıya çıkmaya çıkarım şimdi de. Sıkıntı büyür hocam. Şunu ver. Şurayı tutarsam iyi olur. Bekle. Bak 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 yapma. Bekle bekle bekle. Fazla canını yakmayacağım. Aç aç. Ah be. İzin mi verseydim ki? Korksun. Yalnız elimde silah yok. Harcamayacağım. Thank you. Kanka. Şunu at. Bunda ne var? Ben 3 istiyordum ama. Biraz önce 3 görmedim mi ben? Şunu alırım. Bir dakika bir dakika. Bu adam sesini aldıysam şurada duracak mecbur. Evet. Bomba çekti. Kim önce atarsa diyeceğim de. Kardeşim ben bu oyunu yazdım da geldim.
Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum, yorgunum, senin yoluna ölürüm. Kardeşim. Ya oğlum niye böyle bir ping var anlamadım ki. Ne şarkı söyletiyorlar ne türkü söyletiyorlar. Ben açımı şöyle bir alayım. Biraz yaklaştık. Bak AVM, AMR vurmayın. Dibimde drop tarafında adam var. Hemen geldim hocam. Oy oy oy, seni öncelikle bir gördüm. Lekesiz bir. Oy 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 oy. Kardeşim açıktan gelmeyin lütfen. Bu muydu benim? Allah senin var ya. Arkadaş. Adam geldi benim alacağımı aldı. İşte sis hayat kurtarıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Başka da bir şey demiyorum. Kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Ben ona bakarım. Yanıltıcı bir sis. Şunu bastım. Hemen açı değiştirmem lazım.
Kardeşim şu adam tehlikeliydi ya. Hayır, adamı gördüm. Kardeş. Lütfen. Ha? Orada iziniz çıkıyordu zaten. Adam ne şaşırmıştır. Bozulmuştur. Gel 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 gel. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Ne güzel bakıyorsun da kanka. Ses aldım sanki. Daralır yüreğim, canım çok sıkılıyor. Ey gene gergin saatlerim başladı. Çık. Ne olursun çık. Ama şuradan bir yerden ses aldım gibi hocam. Benim yerim belli olsun, önemli değil. Çaktırma. Siz neredesiniz de ben neredeyim diyecektim. Hocam. Satmak da istemiyorum maçı ama. Uhu, uhu.
We are number one.
One man squad. Hasarımı merak ediyorum. 10 numara bir hasar vermişiz ama tabi daha fazla kill çekebilirdik.